El yevme ekmeltu el yevme ekmeltu lekum dinekum. Dininizi bugün ikmal ettim. İtmam ettim demedi. Çünkü itmam olsa Resul-i Ekrem'den önceki nebilerin sanki dinleri noksan oluyor. Resul-i Ekrem'le tamam oluyor. Öyle değil. Din Adem'den beri aynıdır. İslam'dır. Değişmiyor. Ancak Resul-i Ekrem'le kemal buldu. Anlaşıldı mı? Ve etmemtu aleykum nimeti. Nimetimi ise size tamamladım. Nimetimi de tamam dedi. Ne demek nimetim de tamam? Şimdi nimet öyle bir şeydir ki biri eksik olursa öbürü de bozulur. Bak mesela bir adam malı, mülkü hepsi yerinde olsa ama evladını kaybetse veya dostu yanında olmasa bütün o nimet de acılaşıyor gidiyor. Değil mi? Veyahut da adam tamam malı, mülkü, sıhhati var ama sonradan o kayboldu, fani oldu, yok oldu, gitti. Bekası olmayan bir şeyin lezzeti olmaz. Nimeti tamamlamak rızayı ilahidir, cennettir. Ebedi hayatı vermek. Ebedi hayatı vermezse, cennet olmasa dünya nimeti nimet olur mu? Dünya bir lezzet vermez ki. Tamamen hepsi hiçliğe gider, kıymetsiz olur. Bir saadet olmaz. O halde dünyadaki verdiği nimeti nimet eden de bekadır, ebedi saadettir, cennettir. İşte Kur'an onun beyan ettiği sırat-ı müstakim bize rızayı ilahinin ve cennetin yolunu gösteriyor. Sırat-ı lezîne en'amte aleyhim yolunu gösteriyor. Dolayısıyla bu nimet onunla verdiği nimetler itmam oluyor. O son büyük nimet ki bekadır, onunla nimet tamam olur. Bismillahirrahmanirrahim sırrıdır. Rahman'dan sonra Rahim'i getirdi. O Rahim, o hususi nimetler ahiretteki o müminlere bekadır. Ebedi hayatı vermek, fena ve zevalden kurtarmaktır. O Rahim olmazsa hiçbir nimet nimet olmaz. Dolayısıyla terakkiyle gidiyor. Allah Rahman Rahim aşağı doğru inmiyor. Nimette yukarı doğru çıkıyor. İtmamı nimettir o. Anlaşıldı mı? Fatiha'da bakın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim Maliki Yevmiddin diyerek Allah'ın nimetleriyle hamd ettik.
Nimetlerini ikrar ettik, itiraf ettik ve hamd ettik. Ne istedik? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz sana ibadet ederiz. Bu nimetten dolayı şeyde, ibadet bizim üstümüzde haktır. Biz sana ibadet ederiz. Yani sana hamd ederiz, şükrederiz ve senden yardım istiyoruz bu ibadeti yapmakta. Niye? O ibadet çünkü itmamı nimetin sebebidir. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Şey, ihdina, ne, ne isteriz? İhdina sıratal müstakim. Sırat-ı müstakime bizi hidayet eyle. Sıratellezîne en'amte aleyhim. Nimet verdiğin kimselerin yolu. Halbuki nimeti dedik. Sonra nimete şükrettik. İbadette muvaffakiyet istedik. O ibadette niye muvaffak olmak istiyoruz? Çünkü o nimet verdiğin kimselerin yolu diyoruz. Yani nimetin itmamını istiyoruz. Nimeti itmam edebilme, etmenin yolu ise şükretmektir. Çünkü şükür nimeti devam ettirir. Şükür olmazsa nimet kesilir. Kesilince o evvelki nimet de nimet olmaz. Çünkü bekası ve devamı olmayan şeyin lezzeti yoktur. Tam tersi nikmete dönüşür. Bela olur. Çünkü zevali lezzet elemdir. Bu da ancak şükürledir. Size şükrün yolunu öğrettim diyor. Bunu yaparsanız nimetimi size tamam ederim. Anladık mı burayı? Güzel bir nüktedir. Konudan saptım zannetmeyin. Konumuz zaten budur. Biz nereye baksa bunu göreceğiz bu surede. Sırat-ı müstakim nedir? Bu yol öyle bir yoldur ki Adem'den beri bütün nebilerin, Nebi Beşer'in reisleri olan nebilerin dinidir ki milleti İbrahim diye bunu tarif ediyoruz, isimlendiriyoruz. Böyle bir yoldur. Herkesin bu bütün nimet verdiklerinin gittiği, bu enbiyanın riyasetinde gittiği işlek bir caddedir. Dost doğrudur, müstakimdir. Yani ifrat ve tefrit yoktur. Adalettir, haddi vasattır. Eğiklik yoktur, yamukluğu yoktur. Dost doğru en kısa şekilde maksuda ulaşır, rızay ilahiye ulaştırır. O yol nimet verilenlerin yoludur. Yani bekaya, ebedi saadete, rıza ilahiye nail olan, dünya ve ahiret nimetlerine nail olanların yoludur. Demek bu sırat-ı müstakim hem verdiği nimetlerin şükrüdür. Şükrediyorsun ki nimet devam etsin diye. Leyn şekertum le ezidennekum. İleride gelecek bunlar, bu söylediklerim.
Şimdi de o geldiğinde o münasebetleri kurun. Anlaşıldı mı? Evveli nimet. Nimet şükrü ister. Şükür de nimeti devam ettirir. İtmamı nimete sebep olur. İşte Allah onun için Yahudi'ye de daima bak ne dedi? Ya ben İsrail ezkuru nimet Ya ben İsrail ezkuru nimetiyelleti en'amtu aleykum. Size verdiğim nimeti zikredin. Ta yani şükredin ki devam etsin. Şükür olmazsa gider. İşte Allah'ın imtihanı, teklifi, iptilası o şükürdür. Sırat-ı müstakim için Allah'ın beyan ettiği emir ve yasaklardır. O bunu tas tamam yaptı. Bu ayetin üstünde çok durdum çünkü esas burasıdır. Bunun üzerine tafsirleniyor.